Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye'de ve
Herkese günaydın. Klas F X Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Yayının başında e, İngiltere tarafından gelen verileri biraz daha e, aktaralım. E, bu hafta itibariyle ve geçen hafta itibariyle E C B ve e, Fed yetkililerinin, F O M C yetkililerinin biraz daha piyasayı pariteler adına hareketlendirdiğini gördük. E, bugün itibariyle de